Herkese merhaba, şimdi sana ben Screen iki oynuyorum. Arkada değil şu anda. Yeni dövmem. Ay pardon. Bugün sizler Knack oynuyoruz. altıya bire geldim. Şimdi geldim bak. Şimdi gelmedim. Dün, dün gece oynadım biraz. Bu sabah da bu sabah da hem kolye çıktı mega kutudan. Üstüne sur, sürgesi çıktı. Ben bayağı bir kastım bugün. Şimdi PlayStation oynamaya başladım. Tam şimdi. Buradan başladım. Neyse hadi bakalım başlasın. Ay ya. Ho ho. Play, P C dört oynuyorum. iki oynuyorum, ikinci serisi. Öyle bir seri yok. Ay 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 yapma. Bak. Apatata. Apatata. Da ta ta ben amanı apatata. Neyse devam. Yavaş dur bir dakika. Bu daha iyi. Acaba neden böyle yaptım? Çünkü video ters gitti. O yüzden. Videoyu izlerken anladım böyle onun ne olduğunu, sonra direkt yani direkt bunu yapmaya karar verdim. Ay öldürme beni amca. Ben seni <laughs> ha oha vurdu be. Ayıp lan. Ayıp lan. Göt. Ayıp be. Ayıp be. Neyse bana ne, umurumda değil. Acaba neden geçemiyoruz? Bu yüzden. <laughs> beşe dörtte de bu vardı. O yüzden tanıyorum bunu. Ya. Hazır mıyız? Büyük sahne. Victor'un kalesindeyiz yani. Victor kötü olan çıktı. Şerefsiz. Şerefsiz. Ben de o yüzden dörtte çıktı zaten. Onun sarayından çıktık. beşte de bir altın bir sürü şey oldu. beş, beş dörtte. İşte beş bir, beş iki, beş üç. Onun eski mağarasına geçti.
Üçün sonunda da Victor bizi bizim küçük çalışan küçük çocuk çalışanımızı kaçırdı. Piç. Ya abi ya buradan niye başlıyorsun? Benim bir taktiğim var. <laughs> Hiç uğraşma ya. Hiç uğraşma. Umurumda değil bak. Umurumda. Rezil olsun umurumda değil. Bak umurumda değil. Arkadaşlar size bir de şunu söyleyeyim. iki bin yirmi ikinin başında güzel bir kayak merkezine gideceğiz. Tam beş saatlik yolculuk. Yalan söylemiyorum. Kar tatili yapacağız. iki bin yirmi ikinin başında her şeye evet. Bir salla bir salla onu. Onu iki bin yirmi iki yazlarında ya da bu yaz yapacağız. Anladığım kadarıyla bu yaz yapacağız. Hadi be ya. Nasıl satayım ya? Abi şakasın sen. Ya ölün be. Yeter ya. Kullanıyorum ya. Kaç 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 kaç. Bir öldürecek beni. Ya. Ya. Saati vurdum mu? Sinirden bak. Ya vurdum ben şimdi ya. Bak bak bak. Çizildi o kadar ya. Saat bayağı bir çizildi. Kırılmadı hala. Şaşırtıcı gerekiyor. Bir daha bir böyle böyle olsun. Ya bana ne ya? Bana ne Knack'ten yani. altıya bir olduğunu şuradan anlayın. Şöyle bir geleyim göstereyim televizyonda. Bölüm altıya bir. altıya bir bölüm işte. Neyse. Neyse devam. Şu tuşa basıyoruz. Nasıl çıkıyor biliyorsunuz? Şurada bir tane tuş var. Ona basıyorum. Basın. Bastım diyelim ki bak. Tekrar bastım. Örneğin çıkıyor. Burada rally yarışı oyunu var. Burada bir tane işte tilki var. Knack'e benzer bir şey. Burada Need for Speed. Need for Speed'de Nissan Skyline, Nissan Skyline var. Nissan Skyline en güzel oyunlarından biri. Burada G T A V var. Bende V var. Ra- Rayman, Lex var. Dövüş oyunu vardı bir tane, onu sildim. beş yüz gigabaytlık olduğu için birkaç oyunum vardı, onları sildim, gereksiz oldu. Hep kullandığım oyunların hepsi burada. Need for Speed. Ama son son oynamıyorum. O yüzden de biraz Need for Speed oynuyorum, oynuyorum. Bak. <laughs> Bakmayın.
on yaşında bir genç çocuk vardı. iki bin on bir doğumluydu. iki bin on bir doğumlu. Dur. Hmm. Hadi be açıl, hadi be açıl. Benim de her zamanki gibi bir koleksiyonum var. Magnum çubukları. Magnum çubukları evde var zaten. Bir tane daha var. Daha alayım. İki haftada bir Magnum yiyoruz. Altı tane. Şöyle göstereyim. Bir tanesi <laughs> bu şimdi yedim. Ben işte o bütün yeri ilk önce kırıyorum. Sonra bunları atıyorum. Kırık göstereyim hepsi var. Yani kırıklar. Alıp böyle değil şöyle. İlk önce hep hareketim şu. Bak. Şöyle almayı düşünüyorum. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Şöyle. Sonra bunu atıyoruz. Ve bunu yapıyoruz ve aa, ayağıma bir şey battı. Vur be.
Yavaş.
Pardon. Onu açmış. Yıllardır kırmak istedim. Zaten arkadaşlar onu da ben size daha fazla aşağıdan video beğen.